Bugün sizlerle birlikte PES 2020'de gameplay yapacağız. Kadromu görüyorsunuz. Bugün bir değişikliğe gideceğim. Bir 5 top falan da açacağız video sonu. Biz maçımızdayız şu an. Messi. Kaptırdı <laughs> topu lan. O videoya girdim, Messi topu kaptırdı ya. Neyse, Messi aldı. Morata. Morata. Çek şutu Morata. Vur be. Oh. Olmuyor. Arkadaşlar bir 3 gün falan yani Perşembeye kadar, Perşembe de belki çekebilirim. Perşembe akşamına kadar büyük ihtimalle video patlaması olacak. Çünkü şeydeyim. İstediğim bir yerdeyim. Evdeyim yani. Wi-Fi olduğu için. Roblox videosu, bundan önceki Roblox videosu arkadaşlar. Ben Wi-Fi'si olmayan bir yerdeydim. O yüzden çok az video attım. Zaten oradayken bir video attım. O da o Roblox videosuydu. Şimdi Morata. Ver pasını. Sanson. Verdi Robertson. Aha. Of, kaleci tokatlıyor. Sanson. Oğlum ne yaptın? Ya yapma be şunu ya. Neyse. Haydi. Kafayı vur. Vuramadı ya. Öf. Haydi Modric. Haydi Modric. Modric çok gaza geldi. Modric hemen. Hata yok. Vur. Ah. Olmuyor. Aha. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Aa, De Gea. Kaleci De Gea. İşte bu adamsın De Gea. Haydi. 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 İşte bu. Ama atakları kesilmedi. Modric al o topu. Modric aldı o topu. Al o topu. Heh. Tamam. Tamam. Morata. Aa. Arkadaşlar bir de Harry Kane yani çok kötü oynuyordu. Ben gösterdim mi videoda da Harry Kane çıkardım yani. Gösterdim mi pek hatırlamıyorum. Acaba arkadaşlar çok fazla gameplay çektiğim için ya kaçıncı gameplay bölümümüz acaba pek bilmiyorum da neyse. Şimdi tehlikeli bir atak olsun lütfen. Lütfen tehlikeli bir atak olabilir mi artık? Gol sesi çıksın artık. Aha Messi. Messi. Çek topu Messi. Aç ortayı Messi. Vuramaya. Vur vur diyeceğim de yani kimse vuramaz o topu. Neyse. Bir değişikliğe gideceğim sanki orta sahada. Orta saha bir şey yapamıyor.
Adamlara iş yok çünkü. Neyse Modric. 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 Ver o pası Modric. Messi. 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 Dur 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 Messi. Aha. Yo, adama çarptı ya. Aha. Da. Al o topu. Koş Varane. Oğlum sen de sağ bek yaptım yemin ederim ha. Neyse. Hadi Ronaldo. Ah kaleci. Ah. Ya en tehlikeli hatamız da bu. Neyse. Hemen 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 çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Morata. Vur kafayı. Vuramıyor Morata. Adam şut gibi çekti ya ortayı. Orta denilmez ki ona yani. Neyse. 0-0. İlk maç. İlk yarı 0-0. Ben bir değişikliğe gideceğim büyük ihtimalle. Ya Kane'i bak şeyi koymuşum buraya. Kane'i koy. Ben bir Morata yerine bir Kane'i oynatayım. Başka değişikliğe gideceğim. <clears throat> Ama sonra. Ya benim neden boğazım gıcıklandı ya? Üf. Neyse. Haydi koş Kane. <laughs> Adamlar da değişiklik yaptı galiba. Neyse Modric. Verdi pasını. Haydi Sanson. Sen Lemursun Sanson. Son. Son. Hayır ya, adama çarptı ya. Ya. Var ya. Siper ediyorlar topu ya. Siper oluyorlar ya. Ya konuşamadım. Hemen şöyle güzel orta. Çok güzel. Messi. Messi olmuyor Messi. Yani ver pasını Kane. Sanson. Sanson. Yine birisine çarptı kesin. Yoksa bu kadar o şutu o kadar şey yapamaz şey. Kaleci o kadar kolay kurtaramaz da. Yok yok, kaleciye geldi. Yuh. Oğlum lan De Ligt De Gea'yı öldürdü. Aha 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 aha. Ver pasını. Koş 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 koş. Tamam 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 tamam. Ver pasını Messi'ye. Çok gaza gelme. Gaza gelme. Yap. Ronaldo. <laughs> Ya. Ağlayacağım ya. Ben neden bu kadar kötü oynuyorum? Abi verdi pasını Ronaldo. Kaleye nişan aldım ki ben. Sanki şey oynuyoruz ya. Haydi. Olmadı. Olmuyor. Tamam. Biz bu maçı berabere götüreceğiz büyük ihtimalle. Ama hiç belli de olmaz.
Hadi. Hadi şurada şu Modric o topu kaparsa çok iyi bir atak olabilir. Ama pas ver. Ah, hayır hayır hayır, çıkma top. Top çıkma. Top çıkma. Aha, ver pasını Modric. Ver pasını Messi'ye. Messi. Messi. Koş Kane. Allah belanı versin ya. Abi bütün adamlara çarptı ya. 10 tane gol atacaktık. Bütün hepsi adamlara çarptı. De Gea sinirli. De Gea. De Gea. Oha yok çüş. Hadi. Hadi De Gea. Haydi De Gea. Aa, çok gaza geldin De Gea. Robertson. Robertson. Ver pasını Robertson. Allah'ım Robertson. Aha, kaleci kalesinde değil. Tamam. Tamam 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 tamam. Robertson koş Robertson. Bas Robertson. Ver pasını Ronaldo'ya Robertson. Ronaldo. Geri Kane vur oğlum ya. Yanından şey yapıyor top ya. Geçiyor. Haydi. Haydi Modric'e verme. Neyse verdin. Sıkıntı yok. Sıkıntı yapmıyorum. Allah'ım yarabbim. Ağlayacağım. Yemin ederim adamlara çarpa çarpa öldüm ya. Hadi. Haydi. Haydi. Biz bu rakibe karşı kaybedemeyiz. Rakip çok güçsüzdü. Ama benim oynadığım zorluk güçlü işte. Sıkıntı orada. Neyse Modric verdi. Abi Ronaldo. Ronaldo'ya neden dönmez o top? Ah! Abi. Abi çekemiyorum şut. Ya adama çarpar ya kaleci tutar. Seken top golü yok mu ya? Ver oğlum şimdi. Haydi Kane. Ver pasını Ronaldo. Ronaldo. İşte bu. 89. dakikada geliyor istediğimiz gol. Ve 1, 2, 3 ve Abi ya oh ya. 90 artılarda yemeyeceğiz. Neyse. Of. Bir olsun bizim olsun. Başka bir şey demiyorum. Yemeyeceğiz değil mi gol? Çocuklar gol yemeyeceğiz değil mi? Şöyle bakıyorum. Hemen şöyle çıkalım.
Dediğiniz bölümdeyiz ve top açılımdayız. Bakalım çok bir şeye ihtiyacımız yok ama ben sizin için açacağım. Burada istediğim bir oyuncu var mı? Yani ya Ronaldo çıksa güzel olur bak. Çünkü Ronaldo'mu üçleyeceğim. Neyse ama burada Türkiye'li şey Türk bir kişi var mı? Ya, Türkiye Ligi. Oo! İşte Vida'yla şeyi isterim. Ya, Mahmut Tekdemir isterim. Neyse. Hadi hocam. Bir Türkiye'ye git. Arkadaşlar nereye gittin ya? Nereye gittin ya? Arkadaşlar Kane çıkıyor. Aa, Kane çıkmadı mı? Kim çıktı? Arkadaşlar Coutinho mu? Coutinho'ya benzettim de. Oğlum kimsin ya? Bir dakika. Sol bekimde benim Robertson var ki. Ama morsa kalecim falan da mor. Mor takım yaparız. Bakayım. Bakayım şöyle. No, no, hayatta olmaz diyor. Olmaz. Neyse arkadaşlar. Şu yeniden temsilcimize gidelim ve ben şunu çıkarmak istiyorum ya lütfen. Lütfen bak. Şunu çıkarmak istiyorum. Şu oyuncu bak. Burada 89'luk bir stoper var. Bunu çıkarmak istiyorum lütfen. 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 Stoper. Kaleci gelmesin. Ya öf ya. Gelmedi. Gelmedi. Kim geldi Manchester United? Aa şey geldi. Tamam biliyorum bunu. Bruno Fernandes. Ama benim istediğim bir şey değil. Neyse. Haydi Çağlar. Gel Çağlar. İlk oynatacağım yani ilk 11 ya da yedeklerde oynatacağım bir isim. Neyse. Gelmeyecek ama ben yine de deniyorum. Abi yine mi aynı adam ya? Abi Bruno Fernandes'i üçleyeceğim ya. Allah'ım ya. En azından takasla bir şey yaparız. Haydi o zaman Bruno Fernandes ya da Çağlar çıksın da üçleyeyim Bruno Fernandes'i.
Van Dijk çıktı da. Van Dijk mı? Allah'ım, Van Dijk çıkıyor ya. Bak. Bana doğru düzgün bir şey var. Bak, bütün şeyimi harcadım yani. Birikimimi. Haydi. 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 Olmuyor. Olmuyor. Dur lan. Yok, olmuyor be. Neden dur lan dedim ki. Abi kim bunlar ya? Üf. Çöp çöp adamlar çıktı. Çöp çöp dedim de yani. İki tane Bruno Fernandes çıktı. En kötü adam çıktı. Rice çıktı. Oğlum ya, oğlum ya. Şu adam varken ya. Ya Çağlar varken Rice'ı tanımam oğlum ben. Neyse arkadaşlar. Bir bakalım ya videoyu sonra. Aa, bizim şeylerimiz burada. Arkadaşlar, ben sizinle bunları almayı unutmuşum. Neyse arkadaşlar, yine Silver Ball'dan siyah top çıkarsa şey çıkar ya. Silver Ball'dan başlık, Silver Ball'dan şey Black Ball çıktı. Ama çıkmaz ya. Oha yani. Çıkmaz. <laughs> Hayatta çıkamaz. En azından bir Türkiye falan çıksın. Eskiden var ya, Konami Silver Ball'dan ne siyah toplar veriyordu ben. Şimdi hayatta vermez. Neyse hadi. Of, yine Fransa, yine bir şey yok. En azından <laughs> sarı verdi. Ama yine benim istediğim bir şey yok. Aynen. Lütfen ya, hadi ya. Lütfen. Abi iki tane Bruno Fernandes var ya. Öf ya. Birleştiremiyor muyum? Neyse. Konami var ya, ağlayacağım ya. Bir dakika. Ne? Yok, Ronaldo'nun şey başka. Bir normal Van Dijk vardı. Şimdi mor Van Dijk var. Gel Van Dijk. Seni Hollandalılar yapacağım da şimdi. Bunu yapmak zorundayım. Harry Kane. Bye bye reis. Reis, görüşürüz. Şöyle sarı şey beyaz top vereyim de daha çok şey olsun. Nerede ya şu Van Dijk? Heh. Evet. İşte bu. Evet. İstediğim oyuncu tamam.
Arkadaşlar ben ya da şeyi yapayım arkadaşlar. Ben videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Görüşürüz. Ay dur bir dakika. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.